FIFA iki bin yirmi ikiye FIFA iki bin yirmi üç oyun teması, scoreboard ve geçiş efektleri videosuna hoş geldiniz. Öncelikle bu videoda neler olduğuna bahsedeyim sizlere, ardından yapılışına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi FIFA iki bin yirmi üçün temasını direkt aktarılmış bir şekilde yirmi iki oynayabileceksiniz. Açıyoruz oyunumuzu. Menü, maç içindeki ligler, açıklama kısmında vereceğim onları zaten. Oradan istediğiniz liglerin yamalarını indireceksiniz. Geçiş efektleri dahil, scoreboardları dahil. Hepsine ulaşabileceksiniz. Şimdi menüyü bu şekilde göstereyim sizlere. Herhangi bir turnuva veya sezona gir deyip çıktığınızda da ana menüdeki oyuncu değişiyor. Bu şekilde tema. Oyun içinde de santra yaptığınızda, yani herhangi bir ligden, atıyorum İngiltere Ligi'nin yamasını yaptığınız ki İngiltere orijinal. Süper Lig diyelim. Süper Lig'den yaptığınızda Süper Lig'in geçiş efekti, scoreboard'u değişik bir şekilde karşılayacak sizlere. Hemen şuradan forma yaması bilmeyenler için de forma yamasını göstereyim. Şu şekilde Trabzonspor'un mesela şampiyonluk formasını, Fenerbahçe'nin alternatif formalarını gösterdim. Bunu da videosunu çektim. Onu da kartlardan ulaşabilirsiniz. Forma yamasını yapabilirsiniz. Transfer yaması da yapıyorum. Onları size birazdan bahsedeceğim. Şimdi gelelim tema yaması ve scoreboardlar nasıl yapılır onu göstermeye arkadaşlar. Ana menüsü bu şekildeydi. Hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle sadece tema değil, bütün modların yapımı için Mod Manager adlı bir uygulamaya ihtiyacımız var. Onu da daha önce çektiğim forma yaması videosunda anlatıyorum. Burada gördüğünüz gibi Discord'da da linki var. Kartları da koyacağım. Orada forma yamasını da yapmak isterseniz eğer Süper Lig'in alternatif formalarının linki burada. Bütün diğer takımların linki de burada. Yapmanız için üç dosyayı indirmeniz gerekiyor. Öncelikle alternatif Süper Lig forma yapımını izleyip oradaki işlemleri uyguladıktan sonra diğer takım formalarını da yapabilirsiniz buradaki videodan. Buradaki linkleri indireceksiniz zaten, başka hiçbir şey indirmenize gerek yok. Süper Lig forma yamasında da bulunan formaları şöyle göstereyim sizlere. Onun dışında yapmış olduğum transfer yamalarına da buradan ulaşabilirsiniz. Discord'da paylaşıyorum. Burada bin beş yüz on dokuz kişi bu yamaları kullanıyoruz. Herhangi bir hata yaşamadık. Bir sorun yaşarsanız da Discord'dan yazarsanız ben olmasam da diğer arkadaşlar sizlere yardımcı olmaya çalışır. Transfer yamasını da kartlardan ulaşabilirsiniz. Discord'da paylaşıyorum. Linklerini belirli aralıklarla güncelliyorum. Onun da yapılış videosu burada. İkinci videoda canlı güncelleme kapatma ve kariyere nasıl girileceğini anlattığım video. Discord'a gelirseniz buradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz.
Onun dışında şimdi tema yamasına gelirsek. Tema yamasını yapmak için şurada da bahsettiğim FIFA Mod Manager linkini, yani bu uygulamanın linkinden bu uygulamayı indireceksiniz arkadaşlar. Bu uygulama indirildikten sonra yapmanız gereken çok kolay. Öncelikle Mod Manager uygulaması burada. Açıklama kısmında verdiğim scoreboard linklerini ve temayı indireceksiniz. Hatta örnek olarak şurada göstereyim sizlere. Mesela bu Mod Manager'ın indirme linki. Buna basacaksınız. beş saniye bekleyeceksiniz. Diğer bütün indirmeler de bu şekilde gerçekleşiyor. Burada herhangi bir reklama veya kişisel bilgi isteyen yerlere itibar etmeyin. Bura açıldıktan sonra beş saniye geçtikten sonra iki kere bastıktan sonra linke gider. Burası açılıyor. Buradan dosyayı indir diyeceksiniz. Dosyanız inecek. Bütün işlem bu kadar. Dosya indikten sonra bunları kapatalım. Dosya indikten sonra kurulumunu şurada olduğu gibi bu videodan izleyip görebilirsiniz. Kartları da koyacağım. Kurulumunu yaptıktan sonra FIFA Mod Manager burada olacak. Burada on altı tane yama var. Benim aktif olarak kullandığım. Şimdi scoreboardları ne yapacaksın? İndirdikten sonra buraya atıyoruz arkadaşlar. Ardından temaya geliyoruz. Temayı da buraya atıyoruz. Böyle tutup attıktan sonra orayla işimiz kalmıyor. Şimdi burayı kapattım ki kafanız karışmasın. Attıktan sonra scoreboardlar buraya gelecek. Aynı zamanda burada da iki tane var. Bir de tema yamamız buraya gelecek. Kits'te de forma yamaları var. Bunları da az önce gösterdiğim gibi indirip kullanabilirsiniz. bin beş yüz kişi kullanıyoruz. Çok da güzel. Forma yamalarını forma merkezi yaptı. Scoreboardları E E P adlı yabancıların oluşturduğu yama yerinden aldım. Tema yaması ise Sideux isimli bir arkadaşın yapımı. Benim yaptıklarım ise tamamen transfer yamaları. Hepsini birleştirdim. Benim yamamla uyumlu hale getirdim. Burada gördüğünüz gibi C T R A herhangi bir tanesine basıp C T R A yapıyorsunuz. Sonra Apply Mods dediğinizde bunların hepsi bu tarafa geliyor. Bu tarafa gelince ne oluyor? Aktifleştirme işlemi başlıyor. Buradaki sıralamayı aynen bu şekilde yapın. Çünkü diğer türlü hata alabilirsiniz. Sıralamayı bu şekilde yaptıktan sonra özellikle de Süper Lig Alternatif Forma Paketi birde olacak. Genel paket ikide olacak. Tema yaması üçte olacak. Ardından scoreboardları gelecek. Bunu yaptıktan sonra Launch'a basıyorsunuz. İlk defa yapanlar da biraz uzun sürebiliyor. Burada otuz dakika diyor ama o kadar da sürmüyor. on on beş dakika içerisinde yapılabilir. Bilgisayarınızın hızına bağlı tamamen. Hızlı bir S S D kullanıyorsunuz. Kısa sürede açılır.
Buna bastıktan sonra biraz bekliyoruz. Ben şimdi size yeniden göstereceğim diye işlemleri tekrar yaptığım için bende de uzun sürecek. O sırada Discord'u göstereyim yeniden sizlere. Forma yamalarımız için buradan üç linki indiriyorsunuz. Yapılışları önce bu video, sonra bu video olarak. Transfer yamalarımızda sürekli, şöyle bakayım kontrol edeyim. Sürekli güncelliyorum, atıyorum. Son ve versiyon otuz ikide ne yapmışım? Dünya Kupası yaklaştığı için ülkeleri düzenlemişim. Özellikle Brezilya'nın kadrosu çok dağınıktı. O yüzden onlara bir güncelleme yaptım. Versiyon otuz birde işte oluşturduğum oyuncuların hepsini FIFA iki bin yirmi üçteki reytingine getirdim. yirmi ikideki oyuncuların hepsini yap diye talep edenler oluyor fakat yaptığım süreçte oyuncuların potansiyelleri değişeceği için onları ellemiyorum ama oluşturduğum oyuncuları bu şekilde düzelttim. Şimdi Launch the Game diyor. Bu dedikten sonra Origin'e bağlanıyor. Origin'e bağlandıktan sonra oyunumuz direkt açılıp ekrana gelecek. Hemen açılsın. Onu da göstereyim sizlere. Ardından videoyu bitiririz. Bu arada oyun açılırken abone olma oranını göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde yetmiş yedi nokta dokuz kişi abone olmuyor. Lütfen abone olarak desteklerseniz de yaptığım videoları ve yamaların devamını gelmesini istiyorsanız abone olarak desteğinizi gösterin arkadaşlar. Çünkü büyük bir kısım abone olmuyor. Yani hiç hoş bir durum değil. Bunu demek istemiyorum ama lütfen abone olarak destekleyin. Oyunumuza girdiğimizde ise bizi FIFA iki bin yirmi üçün teması karşılıyor. Geçiş efektlerimizin hepsi aktif oluyor. Scoreboardlarımız aktif oluyor. Aynı zamanda yeniden bir kontrol etmek amacıyla giriş yapalım. Temamız gördüğünüz gibi hemen Trabzon'u seçelim, Fener'i seçelim. Burada da alternatifli formalarımız bulunmakta. Transfer yamasını göstermek adına da kadroları göstereyim şöyle arkadaşlar. Trabzonspor'un şu an kullandığı orijinal son oyuncuları FIFA iki bin yirmi üçte olan. Gördüğünüz gibi özellikle <laughs> Montasir Lahtimi'den büyük performans bekliyoruz. Gizli Wonderkid'imiz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olarak, beğenerek desteğinizi esirgemeyin. Discord'da da hepinizi bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.